Sıradaki sorumuz bir eşitsizlik sorusu arkadaşlar. Bakalım şimdi bize burada bir fx fonksiyon grafiği verilmiş. Eşitsizliği sağlayan kaç tane tam sayı vardır şeklinde bir soru soruluyor. Şimdi ne yapacağım burada? Fx öncelikle yazalım. Şimdi x eksenini kestiği noktaları kırmızı ile işaretledim. Burada 3'ümüz çift katlı kök arkadaşlar. O zaman x eksi 3'ün karesi şeklinde yazacağım. Çarpı x çarpı x artı 4 şeklinde fx'i pay kısmına yerleştirdim. Aşağıda çarpanlarını ayırarak yazıyorum arkadaşlar. X eksi 3 çarpı x eksi 1 küçük eşittir 0 dedim. Şimdi burada ne yapacağız? Köklerin işaret tablosuna yerleştireceğiz. Şimdi yerleştirirken arkadaşlar şuna dikkat etmeliyiz. Çift katlı kök var mı? Paydayı 0 yapan değerler hangileri? Bunları göz önünde bulundurarak yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi bizim burada x eşittir 3 bir kökümüz ama paydayı 0 yapan bir kök. Yukarıda 2 idi derecesi, aşağıda da 1 de. Dolayısıyla buradan tek katlı bir kök olarak yerleştirilecek kök tablosuna. X eşittir 0, x eşittir 1 ve x eşittir eksi 4'ü yazdım. Daha sonra işaret tablosunu oluşturuyorum. Eksi 4, 0, 1 ve 3 olarak yerleştirdim. Şimdi paydayı 0 yapanları şu şekilde gösterdim arkadaşlar. X eşittir 0 içerisi dolu olacak şekilde ve eksi 4'ü de dolu olacak şekilde yazdım. Şimdi benim burada baş katsayım nedir? Artı, eksi, artı, eksi ve artı olarak gidecek. Şimdi ben burada neyi alacağım? Sıfırdan küçük olan aralıkları alacağım. Dolayısıyla şu aralığı ve şu aralığı almam gerekiyor. O zaman sayıları yazıyorum. Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 ve 2'yi almamız gerekir. Kaç tane tam sayı olmuş oldu? 6 tane tam sayı olmuş oldu.